Ayrım yapacağız. Zaten olan bir ayrım var bilim kurgu edebiyatında ve sinemasında. Bir, yani nasıl çevir?
Oğuz Alp merhaba.
Merhabalar Berk.
Bugün ne konuşuyoruz?
Bugün bilim kurgu sineması hakkında sohbet edeceğiz biraz. Şöyle bir ayrım yapacağız. Zaten olan bir ayrım var bilim kurgu edebiyatında ve sinemasında. Bir, yani bu nasıl çevriliyor bilmiyorum ama sert bilim kurgu herhalde. Çünkü hard science fiction gerçekten de. Bir de soft science fiction var. Hard science fiction daha böyle bilimin ön planda olduğu, teknolojik ilerlemelerin ön planda olduğu, daha böyle hard sciences denilen temel bilimler, işte fizik, kimya, biyoloji, gerçekten bunlardan ismi geliyor zaten. Hard sciences'tan geliyor. Bunların ön planda olduğu hikayeler, sinema ve edebiyat eserleri. İşte Star Wars biraz daha böyle diyebiliriz. İşte Interstellar tam bir hard science fiction örneği. Tabii ki içinde sosyal elementler barındırabilir. Böyle analizler barındırabilir. Ama asıl odak noktası bilimdeki ilerlemeler ve bunun kurgusallaştırılması. Soft science fiction'da olan şey ise daha çok yine soft sciences, yani social sciences'tan gelen daha ilerlemelerin topluma etkisi. 1984 burada çok verilen bir örnek. İşte Fahrenheit 451 var. Fahrenheit 451'de inanılmaz bir teknolojik ilerleme olmuyor. Ama işte itfaiyeler kitap yakıyor ve kitap okumanın yasak olduğu bir topluluk. Yine daha sosyal etkileri. Ben daha bu türün meraklısı biri olarak, güncelde de takip eden biri olarak biraz daha hala hard science fiction'ın önde olduğunu gözlemliyorum. Ama bu videonun konusu biraz önceden ne düşünüyorduk? Kurgusal olarak aslında kurgular ne düşündüğümüzü gösteriyor bence biraz. Şimdi ne düşünüyoruz? İkisi de bence hard science fiction ama nasıl değişiyor? Biraz bunu konuşacağız.
O zaman ben şunu anlıyorum. Soft science fiction konusu biraz daha distopik bir konu.
Genelde öyle oluyor çünkü evet.
İnsanlar canı sıkkınken kendi iç dünyalarına kapanıyorlar.
Yani biraz şöyle oluyor, işte Brave New World var mesela. Hep bir teknolojik, bilimsel bir ilerleme var. Gene günümüzden daha sonuçta bir hani fictionalized olacak, kurgusallaşacak bir bilim lazım. Ama işte bunun daha çok sosyal etkileri, sınıfsal olabilir, bireyin kendisi olabilir. Bunların keşfedildiği ve genelde dediğin gibi distopya evrenlerinde geçen aslında birazcık tekno-pesimistik diyebiliriz. Yani teknolojiye dair kötümser olan, daha karamsar olan kurgular oluyor soft science fiction. Hard science fiction ki benim en beğendiğim örneği bunun The Foundation serisi. Isaac Asimov'un, ki kendisi de yanlış hatırlamıyorsam bir kimyager aslında, Edebiyatçı değil ama bence gelmiş geçmiş en iyi bilim kurgu serisinin serilerinin yazarı. The Foundation serisi böyle. O tam bir hard science fiction ama tabii onun da sosyal etkileriyle birlikte tam bir Hegelian diyalektikle aslında bence anlatıyor. Günümüzde de hard science fiction bence yapılıyor. İşte Black Mirror bence hard science fiction örneği. İnsanlar şunu iddia edebilir. Black Mirror tam olarak da teknolojinin toplumumuza getirdiği zararlar. Anlattığı şey bu. Evet ama bence teknoloji çok fazla ön planda. Ya Black Mirror'ın birçok bölümünde değişiyor bu arada bölümden bölüme. Hani sadece sosyal medya eleştirisi olan bölümler de var. Gerçekten hiç akla hayale gelmeyecek teknolojilerin uygulandığı ve bunun insanlara etkisinin incelendiği bölümler de var. Nitekim Severance işte yeni ikinci sezonu bitti, yayınlandı bitti. Üçüncü sezonu gelecek. Yine burada inanılmaz bir teknoloji var ama bunun topluma bireye etkisi ön planda. Westworld çıkıyordu, iptal oldu. Güzel bir diziydi. Yani aslında demek istediğim şu Berk. Hard science fiction aslında biraz şekil değiştirdi ama soft olmadı bence. Odaklandığı nokta değişmiş oldu. Mesela bir Star Wars'ta, Star Trek'te, E.T.'de, çoğunda bunların veya Dune'da diyelim, Foundation'da da uzaydaki, evrendeki insan veya insan olmayan veya iki tarafında insan olmadığı, işte uzaylıların olduğu. Çünkü Star Wars'ta hani insanlar var, Han Solo vesaire gibi ama veya Luke Skywalker falan bunlar ama şey değil yani insan, yani dünyadan gelen insanlar değil en azından da uzak bir galakside geçtiğini söylüyor. Bunların etkileşimleri var ama bir böyle dışarıya yönelik bir bilim kurgu anlatısı var. Yani uzayda geçen, işte uzayda savaşların olduğu veya belli gezegenlerde işte Dune'daki gibi bir çöl gezegeninde bir savaş oluyor. Yani tabii ki toplumsal etkiler var ama olay daha işte dışa yönelik, teknolojinin getirdiği çabanın, işte zorlukların veya yararların dışarıya yönelik bir analizi. Uzay gemileri büyük, işte ateşler, silahlar, savaşlar, barışlar vesaire derken böyle bir hard science fiction vardı önümüzde. Şimdi ise yine inanılmaz bir teknolojik gelişmeden bahsediyoruz. Artık ufuklar da daha geniş. Yani teknolojinin neler yapabileceği konusu daha geniş. Ama artık daha benliğe, yani insanın ne olduğuna dair bir sorgulamaya başladı. Bilim kurgu yazarları da bu böyle bir sorgulamaya girişti. Örneğin yani Black Mirror'da sadece insan değil, kimlerin aslında birey olduğuna dair bir tartışma olmaya başladı. Ne demek istiyorum? Black Mirror'ın birçok bölümünde geçen, ki bunlar zaten aynı evrende geçiyorlar. Black Mirror'ın birçok bölümünde olan bir teknoloji var. Ne bu teknoloji? Bir klon yaratma, dijital bir klon yaratma. Bu kimi zaman bir yumurtanın içinde oluyor. White Christmas bölümünde olduğu gibi. İşte kimi zaman USS Callister bölümünde olduğu gibi birilerinin DNA'sından oyun karakteri yaratma. Bunlar o kişiler olmuyor. O oyun evreninde veya yumurtanın içinde, yumurta burada bir akıllı ev teknolojisi gibi bir şey. Tamamen başka bir benlik. Aslında onun bedeni bile yok. Dış dünyada, fiziksel dünyada bedeni bile yok.
Dolayısıyla bu insan mı değil mi? Bizi bunun tartışmasına sokuyor ve bunlar hakkında etik yani etikle alakalı mı karar vermeliyiz? Yoksa bunlar birey değil midir? İnsan değil midir? Gibi bir tartışmaya sokuyor. Ve Westworld'de karşımızda robotlar var. Robotlar inanılmaz insansı. İçlerinde gerçekten mekanik olsalar da dışarıdan baktığında ya insanların dövüşeceği, cinsel ilişkiye gireceği, arkadaş olacağı kadar insansı gözüken ama özünde mekanik olan, daha sonradan bilinç kazanıp bir şekilde, spoiler olmasın biraz oldu ama, bilinç kazanıp insanlara isyan ettikleri. Severance'da ise insanların bir çiple beyinlerini iki parçaya ayırıp ikinci parçanın yeni doğmuş bir bebek gibi olup bir iş ortamında çalışması ve iki bedeni, iki zihnin arasında hiçbir geçişin olmaması. Anılar ve geçmişe dair, yani içeriye girdiğinde ikinci benlik ortaya çıkıyor, çalışıyor. Dışarı çıktığında ofisten ilk benliğe geri dönüyor. İlk benliğin hatırladığı tek şey asansörde inip çıkmak. İkinci benliğin hatırladığı, bildiği tek şey de ofise girdiği asansör ve çıktığı asansör arasındaki geçen süre. Ve bize şunu soruyor aslında. Bunlar aynı beden ama bunların altını şunu çok iyi çiziyor. Şunun altını. Bunlar aynı kişi değil. İki ayrı zihin. Aynı kökten gelseler bile. Ve iki ayrı birey. Yani Severance'ın bizi götürdüğü şu an nokta bu. Black Mirror'da da aynı şekilde. Yani USS Callister oyununda ki karakterler aslında birey. Çünkü onların kendi arzuları var, istekleri var, korkuları var. Aynı zamanda işte klonlar, küçük klonlar, yumurtalardaki bunlar da birey. Westworld'deki robotlar birey. Çünkü bunlar otonom aslında ve kendileri karar verebiliyor. Yani aslında agency kavramından bahsetmiş oluyoruz. Bu işte artık bence science fiction'da, yani bilim kurguda yeni bir çağı temsil ediyor. Hala sert, yani hala hard science fiction'dan bahsediyoruz. Softlaşmış gibi gözüküyor. Çünkü insana etkisi, ama dikkat edersen tabii ki bu toplumsal bir süre. Yani Severance'da büyük bir toplum kapitalizm eleştirisi var. Black Mirror'da işte insanların duyarsızlığı, umarsızlığı var. Ama daha çok birey nedir? Kim bireydir? Kim insandır? Kim etik tartışmaların odağındadır? Kim öznedir? Gibi bir tartışma var. Bence bu böyle bir kriz çağında insanların nereye baktığına dair önemli bir gösterge. Çünkü 60'larda, 70'lerde, 80'lerde yapılmış bilim kurgu ürünlerine baktığımızda bir dışarıya açılma, hatta dış dünyaları gerekirse sömürme, böyle bir yayılma fikri görüyorken daha sonrasında artık içeriye dönüp biz kimiz, neyiz, kim bizi, kim bizdir, kim bizdendir, kim insandır, değildir'in tartışmasını yaşamış oluyoruz. Bana ara ara şey bile hissettiriyor. Yani bu FIFA'daki adamlara kayarken acaba gerçek bir adama mı kayıyorum bilmiyorum bunu falan gibi bir şey.
NPC'lerin gerçek bir hayatı var mı muhabbetine.
Var mı? Gerçekten işte neydi? Free Guy mı? Ne Guy'dı? Bir film vardı ya.
Free Guy var.
Free Guy.
<laughs> Şey, Ryan Reynolds'ın.
Ryan Reynolds. Aynen onun gibi bir şey yani. O da benzer bir komedi türünde Yine hard bir science fiction ama bireye etkisi.
Şeymiş gibi geliyor bana. Star Wars özelinde de öyle. Eski zamanın filmlerinde, yani sırf bilim kurgu olmasına da gerek yok. Daha fantastik filmlerde de olabilir.
Hı.
Belli bir güç tarafından ana karaktere verilen bir misyon var. Yani bu senin kaderin, bunu sen yapmak zorundasın.
Hı.
Yani Luke, evet yani Luke sen gideceksin ve bu imparatorluğu yok edeceksin.
Ha, onun bir journey'i var yani, oraya doğru gidiyor. Aha, bir seçilmiş kişi olma.
Yani Frodo bu yüzüğü götürmen gerekiyor.
Hı.
Sen yapacaksın bunu. Neo sen bunu Matrix'ten çıkartacaksın insanları.
Evet. Evet.
İstemesen de bunu yapacaksın. Sana çünkü başkası sana bunu verdi.
Kader.
Bunu benimse ve uygula düşüncesi vardı.
Hı hı.
Şimdiki filmlerde ya herkesin sana dediği şey yapmak zorunda değilsin.
Biraz daha özgür
Birey ol, başkalarının gibi olma, farklı olabilirsin. Ya işte ne bileyim vegan ol, çeşitli derneklere katılabilirsin. Yani böyle bir şeylik var insanlarda. Kendilerine verilen yükümlülükleri yapmak zorunda olmadığına dair bir evet inanç var diyebilirim.
inanç var. Ama bence bu aslında ayrı bir yük. Yani çünkü insanın bir tane böyle destiny, kader bir yazısı olsa ve onu takip etse belki de iş çok daha kolay. Yani sonsuz seçimin, sonsuz seçim hakkının ama sonsuz da bilinmezliğin olduğu bir dünya belki de insanların ya böyle kaybolmasının bir sebebi de olabilir yani. Çünkü herkes en basit seçimi yaparken bile gayet zorlanabilir.
Evet. Son zamanlarda çıkan bilim kurgu filmlerinde olan bir mentor eksikliği, ana karakterin başında bir yol gösterecek kimsenin olmaması, herkesin tek tip olması, herkesin aynı şeyi yapıyor ve bundan hiçbir işte gocunma ya da bir rahatsızlık hissi duymaması asıl o distopik durumun kaynağı olabilir.
Hı. Hı hı. Gocunma yok.
Yani belki bazı durumlarda herkesin bir Gandalf'a, Yoda'ya ihtiyacı olabiliyor.
Hı.
Biraz şey gibi geliyor bana. Günümüz dünyasında bazı sıkıntılar var. Beyaz yakalıların hepsi tek tipleşti. Biz bu sorunu biraz kaşıyalım. Kaşıdıkça dramatikleşiyor. Dramatikleştikçe insanlar bunu benimsiyor ve izledikçe dertleniyorlar.
Başka videoda şunu da konuşabiliriz. Bu böyle yeni yeni yazılan bir şey olmaya başladı. Anti-kapitalizm düşüncesinin de kapitalizm tarafından araç olarak kullanılıp kâra dönüştürülmesi gibi çok daha böyle film, dizi, kitaplarda konusal olarak işlenip insanlara işte bunun satılması aslında ve bunun bir sektör olması, çok da tutulan bir sektör olması ve kapitalizm bunu nasıl araçsallaştırdı başarılı bir şekilde. Bunun da bir sürü tartışmaları dönmeye başladı. O zaman şöyle bir Westworld'den güzel bir sözle bitirmek istiyorum bu videoyu. These violent delights have violent ends. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Konuşalım. Bak bence böyle konuşalım.
Tamam. Okay.
Sonra buna bir giriş çekelim.
Bu giriş de olabilir.
Bu da olabilir. Yani.
Ya bunu koydum mesela.
Tamam.
Soft Science Fiction Examples yazabilir misin?
Yazıyorum.
1984 çıkabilir.